Merhabalar,
Merhaba.
nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Ben öncelikle sizden hemşirelik bölümüyle ilgili genel bir bilgi almak istiyorum. Çünkü çok merak edilen bir bölüm, çok da revaçta olan bir bölüm. Hemşirelik bölümü nedir? Nasıl bir eğitim verir?
Hemşirelik bölümü birkaç aşamada eğitim veren bir meslek dalı. Önceleri Sağlık Meslek Lisesi boyutunda meslek sahibi olunabiliyordu.
Hı hı.
Fakat daha sonra Sağlık Meslek Liseleri yardımcı hemşire statüsüne alındı. Şimdi Meslek Yüksekokulu ön lisans ve lisans programları var.
Hı.
Şimdi Meslek Yüksekokulu ön lisans ve lisans fakülte düzeyinde hemşirelik fakülteleri var. Buradan mezun olan kişiler hemşirelik yapabiliyorlar.
Anladım. Ee, peki bu bölümü okurken hani bilinmesi gerekenler nelerdir? İlla sağlık meslek lisesinden mi mezun olunması gerekiyor? İki yıllıkla dört yıllığın arasında ne gibi farklılıklar var?
Ee, İlla Sağlık Meslek Lisesi'nden e, mezun olunması gerekmiyor. Hatta şimdi Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olanlar yardımcı hemşire statüsünde sanırım.
Hı hı.
Direkt hemşire olarak görev yapamıyorlar.
Hı
E, lisans mezunu hemşire olmanın birçok avantajı var tabii. E, yüksek lisansa devam edebilmek, bir takım uzmanlık, mesela yara bakım hemşireliği, e, diyabet eğitim hemşireliği, eğitim hemşireliği, e, liyazon psikiyatri hemşireliği gibi özel dal hemşireliğinin yapılabilmesi için lisans mezunu olunması bekleniyor.
hı. Hı. Anladım. Ee, Ön lisanstan sonra tekrar lisansa devam edilebiliyor zannedersem. Sizin öyle bir hikayeniz var benim bildiğim kadarıyla.
Devam edilebiliyor. Evet, e, uzaktan e, lisans tamamlama programları var.
Hı hı.
E, o şekilde ön lisanstan sonra lisans tamamlama programlarıyla lisans tamamlanabiliyor. Sonra yüksek lisansa da devam edilebiliyor.
Anladım. Ee, peki sizce bu noktada üniversite yeterli mi e, hemşirelik konusunda? Yoksa mesela e, siz uzmanlığınız için farklı eğitimler de aldınız.
Üniversite e, her meslek grubu gibi tabii hemşirelikte de üniversiteyi bitirir bitirmez hemen çok mükemmel bir şekilde mesleğimizi yapamıyoruz. Mutlaka bir deneyim süreci gerekiyor.
Hı hı.
E, Ben de mezun olduktan sonra çeşitli bölümlerde çalıştım. Ama çoğunlukla çalıştığım bölüm yoğun bakım ve iki bin altı yılından bu yana da yara bakımla ilgili bölümde çalıştım.
Hı hı.
Çalıştığı bölümde insan daha çok tecrübe kazanıyor ve onunla ilgili güncel bilgileri takip ediyor.
Anladım. Peki mesela e, yoğun bakımda çalıştım dediniz. Şu an yara bakım uzmanı olarak e, devam ediyorsunuz. Bunlar için ayrı eğitimler gerekiyor, değil mi?
Tabii sertifika programları var e, yara bakım hemşireliği ile ilgili. Yara bakım hemşireliği ile ilgili bakanlık onaylı sertifika var.
Evet.
Yine Koç Üniversitesi'nde yapılan bir sertifika programı.
Hı hı.
altı haftalık bir e, program. Sağlık Bakanlığı onaylı. Bu sertifika programını tamamlamak gerekiyor. Hani biraz önce sordunuz ya ön lisansla e, lisans arasındaki fark.
Lisans.
Mesela bu sertifika programını altı haftalık Sağlık Bakanlığı onaylı sertifika programına katılabilmesi için meslektaşlarımızın en az lisans mezunu olması gerekiyor.
Yani benim anladığım o zaman hemşirelikte uzmanlaşabilmek için lisansı bitirmeniz e, şart.
Evet. Evet.
Ama bir uzmanlık alma zorunluluğunuz yok. Doğru mudur?
Ee, bir uzmanlık alma, şimdi hemşirelikte e, yüksek lisans programlarından sonra hemşirelikte uzmanlık alınıyor.
Hı hı.
Ee, mesela cerrahi hemşireliğinde uzmanlık alınıyor, yüksek lisans yapılarak. Bundan sonra da olabilir e, yara bakım hemşireliği.
Hı hı.
Ama, e, fakülteyi bitirdikten sonra dört yıllık bir hemşire de bu sertifikayı alarak yara bakım hemşireliği yapabilir. Tabii en güzeli, bizim en istediğimiz e, cerrahi dalında yüksek lisansını yapmış bir hemşirenin yara bakımda da daha geliştirmesi, kendisini daha iyi yerlere götürmesi. Çünkü birbiriyle çok ilgili cerrahi hemşireliği ile yara bakım hemşireliği.
Anladım. Peki bütün e, uzmanlıklar için bu geçerli mi? Mesela yara bakım hemşireliği için yüksek lisans veya sertifika programı. Hani yüksek lisansla desteklerse daha faydalı olacak bir şey ama e, bir de öncelikle onu da sorayım. Yara bakım hemşireliği dışında hani farklı hangi uzmanlık alanları var ve onlara girişler nasıl oluyor?
Eğitim hemşireliği, eğitim hemşireliği var, e, diyabet eğitim hemşireliği var, liyazon psikiyatri hemşireliği, ameliyathane hemşireliği.
Hı hı.
E, artık hemşirelikte de e, belirli bir dalda uzmanlaşıyor o hemşireler. O dalla ilgili, o uzmanlık alanlarıyla ilgili en son gelişmeleri, en güncel bilgileri takip ederek bunu klinik uygulamalarına yansıtıyorlar.
Hı hı.
Ve bu şekilde o branşlaştıkları bölümü daha ileriye götürebiliyorlar. Onunla ilgili daha iyi hizmet verebiliyorlar. Normalde hemşire fakülteyi bitirdikten sonra hastanenin her alanında Çalışabilir. Her alanında hizmet verebilir. Ama belirli bir bölümde uzmanlaştıktan sonra o alanla ilgili hizmet vermesi hem hastalar açısından hem de kendi sevdiği, ilgi duyduğu bir alansa kendisi açısından daha verimli olacaktır.
Hemşireler nerelerde, hangi alanlarda çalışabilirler? Yani hastanelerde çalışıyorlar biliyoruz ama özel, devlet, poliklinik bu hani nasıl ve hangi şartlarda çalışıyorlar?
Okulu bitirdikten sonra K P S S ile devlet hastanelerine girebilirler, atanabilirler. Özel hastanelerde çalışabilirler.
Hı hı.
Çeşitli tıp merkezleri var. Ya da özel çalışan hekim arkadaşlarının yanında asistan hemşire olarak çalışabilirler. Birçok yerde yani hemşire, sağlıkla ilgili hemşirelik hizmetini verebilecekleri tıp merkezleri, sağlık merkezleri, aile sağlığı hizmetleri gibi alanlarda çalışabilirler.
Hı hı. Hem özelde hem devlette.
Evet, hem özelde hem devlette.
Peki bu uzmanlık aldıktan sonrasında devlette de kendi uzmanlık alanlarına göre mi çalışabiliyorlar yoksa direkt hemşire olarak atanıp mı yerleşiyorlar?
Devlette maalesef e, hemşire olarak atanıyorlar ve hangi bölümde boş yer varsa oraya atanıyorlar öncelikle. E, o hastanede ne, nerede hemşireye ihtiyaç varsa en acil oraya atanıyorlar. Bazı hastanelerde daha sonra uzmanlıklarına göre o alan boşaldığında ya da diğer e, atandıkları yere yeni hemşireler geldiğinde uzman oldukları alanda da çalıştırılabiliyorlar. Ama kesinlikle bu uzmanlığı bitirdi ve bu bölümde çalışacak diye maalesef öyle bir e, kesin e, şey yok. Yani o alanda çalışmak zorunda değil ya da çalıştırılmayabilir.
Anladım ama özelde olduğunda herhalde alanıyla ilgili daha çok çalışma fırsatı buluyor.
Özelde olduğunda tabii zaten seçerek gideceği için mesela enfeksiyon kontrol hemşireliği aranıyordur. Enfeksiyon kontrol hemşireliği için başvurmuştur o hastaneye. O zaman alanıyla ilgili bölümde çalışır ya da diyabet eğitim hemşiresi aranan bir özel hastaneye başvurmuştur.
Hı hı.
Orası zaten boş olduğu için o hastanede onunla ilgili görevini yapar.
Anladım. Sizin de siz de bayağı tecrübelisiniz bu konuda. Sizin hem devlet hem özel sektör tecrübeniz var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, iki bin on beş yılında emekli oldum ben bir kamu kuruluşundan. iki bin on beş yılından bu yana da özel bir merkezde yara bakım hemşireliği yapıyorum.
Hı.
Ekibimizle birlikte tabii. Doktor arkadaşlarımız da var. Yara bakım hemşireliği sağlığın her dalı olduğu gibi hani ekip olarak yapılacak bir dal. Mutlaka ekip arkadaşlarımızla paslaşarak onların fikirleriyle karar veriyoruz bir bakım ya da tedavi yaparken.
Size göre mesleğinizin artıları, eksileri neler? Yani bu kadar seviyorsunuz ama mutlaka olumsuz yanları da vardır.
Tabii e, her meslekte olduğu gibi bizim e, özellikle yeni başladığımız sıralarda nöbet, gece nöbetleri çok ağır oluyor.
Hı hı.
E, sabaha kadar e, uyumamak ve ertesi günde bizim için okula gitmek çok zordu ilk başlangıçta. E, gece nöbetleri mesela çocukları olan arkadaşlarımız için çocuklarını evde bırakmaları, bakıcı sorunları oluyor. E, Bizim için yedi yirmi dört hizmet vermek zorundayız. Herkes bayramda iş yerinden çıkıp kapısını kapatıp tatile giderken biz mutlaka bir bayramda çalışmazsak bir bayramda çalışmak zorundayız.
Hı
Çünkü hastaneleri kapatamıyoruz. Çok şey bir yani insanlarla ilgilendiğimiz için, hasta insanlarla ilgilendiğimiz için çok sabırsızlar.
hı.
Mesela biz de bankada sıra bekliyoruz. Ne bileyim, P T T'de sıra bekliyoruz, her yerde sıra bekliyoruz. Ama sorun çıkartmıyoruz. Ama hastanelerde sıra bekleyen insanlar ya hasta ya da hasta yakını. Haklı olarak çok daha stresli oluyorlar, çok daha çabuk sinirleniyorlar. Böyle zorlukları var. Yani herkes, her hasta mesela sadece kendisi ilk önce girsin istiyor. Sadece kendisinin hastalığı çok önemli diye düşünüyor. Ama bizim için hepsi öncelikli, hepsi çok önemli. Böyle zorlukları var. Zevkli yanları da çok fazla tabii. Yani bir hastanın gözündeki pırıltıyı görmek, o minnettarlığı hissetmek, bu yani doyumu çok yüksek, paha biçilmez duygular.
Yani aslında artıları eksilerinden daha fazla sizin için.
Benim için diyelim, evet, bilmiyorum her meslektaşım aynı şekilde düşünüyor mu ama benim bakış açıma göre ve yaşadığım, şu an belki de içinde bulunduğum ortama göre ben öyle hissediyorum. Yani özel dal hemşireliği özellikle hani lisans tamamlamaktan daha şey olan, hani bir işi, hemşireliğin bir bölümünü, bir işini e, tutmuşsanız onu daha iyi yerlere götürmek için sadece ben değil, yara bakım hemşireliği yapan tüm hemşire arkadaşlarım, Yara Ostomi İnkontinans Hemşireleri Derneği'ndeki, yönetim kurulundaki tüm hemşire arkadaşlarım hep bu işi daha iyi nasıl yapabiliriz, daha nasıl yaygınlaştırabiliriz? Çok daha küçük devlet hastanelerinde bile yara bakım üniteleri nasıl kurabiliriz? O arkadaşlara nasıl yardımcı olabiliriz? Bizi mesela şimdi yara bakımla ilgilenen, yeni başlayan herhangi bir yara bakım hemşiresi arkadaşımız arayıp bize fikir sorabilir, danışabilir.
E, yani böyle bir e, bağlılığı var e, derneğimizin. Hep e, sonradan gelenler, yeni gelenler önündekilerden bilgi alır, geliştirir kendini. Onlar da daha sonra arkasından gelenlere aynı şekilde bilgileri verir. Biz bu şekilde e, çok verimli çoğalıp çok daha faydalı olmayı planlayan bir grubuz yara bakım hemşireleri olarak.
Ne kadar güzel. Bu tüm Türkiye'de var olan bir dernek herhalde.
E, tabii tabii Ankara'da şubemiz var.
Hı hı.
E, ama tüm Türkiye'den e, yara bakımla ilgili hemşire arkadaşlarımızın katılabileceği bir dernek.
Şu anda üniversiteye hazırlanan ve sorunun ikinci aşaması olarak da hali hazırda hemşirelik okuyan gençlere ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Şimdi maalesef e, üniversiteye isteyerek giremeyebiliyor
Hı hı.
birçok e, arkadaşımız. Hani puanı tuttuğu için orada okumak zorunda kalabiliyor.
Hı.
Ama e, bunu araştırabilir. Hani gidip bir hemşirenin bir gün neler yaptığını izleyebilir. Bizim bir yara bakım kursunda bir öğrenci hemşire vardı. Ben dedi ileride alanımı seçmek için böyle bir kursa katıldım. Bakalım bu bana göre mi dedi. Benim çok hoşuma gitti. Yani yara bakım kursuna katılmış, bakacak.
Ne kadar güzel.
Yara bakım hemşireliği ona göre mi? Ona göre bir yön çizecek. Çok büyük bir şans bu. Ama maalesef her hemşire arkadaşımız bu şansa sahip olamayabiliyor.
Evet.
Ama eğer bu işi e, yapmak istemiyorsa, hiç yapmak istemiyorsa hani yapmasın. Çünkü gerçekten gönülden e, yapılacak bir iş. Hani e, duygusuzca yapılacak bir iş değil. İnsanlarla, özellikle hasta insanlarla ilgileniyoruz. Hani bir makine değil, bir para değil uğraştığımız şey. Yani insanların duyguları, onlarla önce ilgilenmek gerekiyor. İlgilendikten sonra bizim bilgimizle onlar ilgileniyorlar. Yani e, önce onunla ilgilendiğini gerçekten hissettirmezsen senin ne kadar çok bilgi sahibi olursan ol çok da umurunda değil.
Hı. Yani insan ilişkilerinin çok iyi olması gerekiyor bu bölümü tercih edecek olan.
Evet, evet. Empati, empati yapabilmek çok önemli. Yani o hastanın ya da hasta yakınının yerinde ben olsam neler hissederdim diye düşünerek hareket edebilmek çok önemli.
Sürekli de gelişime açık birisinin olması gerekiyor. Okurken özellikle.
Tabii, tabii. Hani ben artık bu işi biliyorum, ben bunu öğrendim, tamam, öyle bir şey yok.
Yani hiçbir zaman bu tamam olmuyor. Hep daha iyisi var mutlaka.
Mutlaka. Ee, ve okuyan kişiler için de an- az önce söylediğinizden anladığım kadarıyla hani hangi alanı seçeceklerse orayı bir tecrübe ederek öncesinde gidip ziyaret etmek, bir gün geçirmek olabilir.
Evet. Bir izleyebilir, konuşabilir. Şimdi konuştuğu hemşire arkadaşımız da mesela o günü çok güzel geçirmiştir. Çok mutludur, çok iyi şeyler söyleyebilir. Ya da çok berbat, yorucu bir gün geçirmiştir. O an için o meslekle ilgili kötü şeyler söyleyebilir. O yüzden böyle birkaç gün e, izlemesi, stajlarda falan imkanları oluyor buna hemşire arkadaşların staja çıktıklarında.
Hı hı.
E, izlesin o hemşire ne düşünüyor, nasıl çalışıyor, mutlu mu, neler yapıyor, kendisi onun yerinde olsa onları yapsa mutlu olur mu? E, bunları tartabilir.
Çok zor bir görev yapıyorsunuz özellikle bu süreçte. Ben hani hem bizi izleyenler adına hem opus sıfır iki ekibi adına özellikle sağlık çalışanlarına sizin nezdinizde de tekrar teşekkür etmek istiyorum bu süreç için. Yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir yayın oldu.
Çok keyifli bir e, sohbetti. Umarım faydalı olmuştur hemşirelik, hemşirelik dalını seçmek isteyen ya da özellikle yara bakım hemşiresi olmak isteyen e, arkadaşlar için umarım faydalı bir yayın olmuştur.
Umarım. Görüşmek üzere tekrardan. İyi günler.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.